Evet, bir oyun daha bitti. Bugün aslında Bulanık'ta ikinci gündü. Spor salonunda oynadık. Tabii spor salonunda eko vardı. Yani yankı yapıyordu. Aslında burası bir spor salonu. Şöyle bir yükselti yapmışlar. Gel gel. Tut elimi, tut elimi. Tut. Gel. Fotoğraf mı çekelim?
Evet.
Tamam. Kim çekiyor?
Ben çekiyorum.
Gel. Ben de sizi çekeyim. Bu adettendir. Evet, güzeldi. Her şeye rağmen iyiydi. Bitti. Geçmiş olsun diyelim. Hoşça kalın tekrar. Daha iki seans oyun var. Evet. Dün 3 seans oynadık. Bugün 2 seans oynadık. Son bir seansımız var. Salonda doğru düzgün olsaydı iyi olurdu. Öğrencilerimiz geliyor. Biz işte liselilere oynuyoruz ve yetişkinlere oynuyoruz oyunu. Son seansı oynayınca Bulanık'taki oyunlarımız bitiyor. Dün 3 seans oynadık. Bugün de 3 seans ve bitiyor. Ve buradan yanlış hatırlamıyorsam Bismil'e yolculuk var. Özet geçelim, Bismil'e ışınlanalım. Evet, biz Bismil'e geldik. Bir seans oyun oynadık. Gece sabah 5'te çıktık. Şimdi yemek yedik. Şimdi yeni bir salona geçiyoruz. Orada oynayacağız. <laughs> Oradan oynadık nasıl başka bir salona geçeceğiz. Akşam 5'te de orada oyunumuz var. Orada oynayacağız. Şimdi diğer salona geçiyoruz. Ve buradan da Iğdır var. Sonra yanlış hatırlamıyorsam Karayazı ve Van Erciş. Ve saç sakal yok. Kestim hepsini. Altımda şal var. Kostümümü de çıkartmadım. Haydi geçelim yeni salona.
Var abi, sorun çok.
Dışarıdan verebileceğiz.
Buraya koyalım.
Onun ses sistemi var mı?
Yok, yeni kurulacak.
Yetişecek mi?
Bu bizim de. Araçta.
Ha.
Var ama şey çalışmıyor herhalde.
Sen geliyor musun?
Ben geleyim mi abisine?
Bekliyoruz mu?
Yok hayır. Var. Arabada yeri var, gel.
Haydi bakalım.
Söyle.
Bir hafta önce satranç turnuvası vardı burada bizim belediye.
He, Furkan Bey paylaşmıştı.
Afişimiz hala duruyor burada.
Gördüm ben.
Bizim belediyesi satranç.
Furkan Bey bayağı paylaştı. Hatta bir sürü kategorisi vardı.
Geldik, burada oynayacağız. Haydi bakalım. Geçelim salona. Evet.
Şu anda şeydeyiz, dün şuradan
Bu üçüncü salonumuz. Sabah bir salonda oynadık. Sonra başka bir salona geçtik. Gördünüz az önce. Çekemiyorum yani. İnanın yetişemiyorum. Reaksiyon çok iyiydi. İkinci seanstaki oyunda.
Tamam, haberdar ederim o zaman ben. Tamam, tamam Derya.
Çok çok iyiydi. Şimdi akşam 5'te burada var.
Okey, inşallah yetişiriz.
Kaymakamlığın salonu.
Tamam, okey. Tekrar Öğretmenler Günü kutlu olsun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Aslında burası
İşte biz de biraz sonra oyun başlayacak, işte hazırlık yapıyoruz. Dekor falan.
bir konferans salonu. Bakın yükseltisi var sadece.
Teşekkürler.
Öyle bir şey yok yani. Ama geçen sene de oynadık burada. Alıştık biz, oynuyoruz yani. Bir şekilde hallediyoruz öyle. Yani kolay kolay herkes oynamaz yani bizim oynadığımız yerlerde. Yani dün ve evvelsi gün spor salonunda oynadık. Yani sesler birbirine karışıyordu. Canımız çıktı. Sabah gittik, yine küçük çocukları getirmişler. Öyle oluyor maalesef. Ama ikinci seans bugün tam olması gereken gibiydi. Şimdi buradayız, akşam 5'te bakalım. İnşallah yüzümüzün akıyla da çıkarız sonra 6 saat. Evet, Diyarbakır Bismil'de son seansımız akşam veya 2 dakika sonra başlıyor. Bakayım seyirciyi görebiliyor muyuz? Neyse, çekelim ben yine. Hadi bize iyi oyunlar. Evet.
Burada aramıza da gelebilirsiniz. Ay, oradan devam edelim. Böyle devam edelim.
Evet, Bismil'de son bir seans oynadık.
O da benim Eyvallah.
Seyircilerimiz de burada. Soralım. Seyircilerimize soralım. Efendim nasıl, beğendiniz mi oyunu?
Beğendik.
Güldünüz mü efendim? Ne güzel, beğendiniz mi?
Keyif alarak izledik. Çok beğendik.
Sağ olun, sağ olun. Nasıl?
Çok güzeldi. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Hadi böyle bir fotoğraf çektirelim o zaman.
Biraz şöyle yaklaşalım.
Tamam.
Tamam. Gelin böyle. Hep beraber. Resim kim çekiyor? Ha, buradayız.
Ben de seni çekiyorum.
Bence çok uzağa gittiniz böyle. Çok uzak oldu orası.
Gelin şöyle biraz daha öne gelebilirsiniz.
Bence şöyle daha gelin, gelin böyle gelin.
Ay evet de.
Yani orada oturabiliriz yani.
Milletin önünü kapatmayalım.
Oturabiliriz.
Evet. 3 deyince lahmacun diyoruz. Lahmacun.
Sakin.
Tamam. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Teşekkürler, teşekkürler. Hoşça kalın.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım.
Hocam tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar.
İnşallah geliriz. Bugün İmam Hatip'te oynadık. Orada bayağı yoğun bir şey, güzeldi.
Evet, bugün de oyunumuz bitti. Şimdi yola çıkıyoruz, hazırlanalım. Hadi, hadi görüşürüz. Evet, salonu en son ben terk ediyorum. Güle güle, kim bilir daha ne zaman geliriz buraya. İyiydi ya. Şurada bile millet kahkahalarla güldü. Başardık yani yine. İyi yani, mutlu oldum. Yoruldum. 3 seans oyun gün içinde, hem farklı salonlarda. Oradan oraya, oradan oraya. Hadi bakalım. Hadi Iğdır'a uçalım. Hop, Iğdır'dayız. Herkese günaydın. Vallahi bugün ayın kaçı artık, rotam şaştı, cumartesi. Iğdır'dayız. Biz gece geldik polis evine. 3 kişilik bir oda vardı. Ve ben bu valizle 4. kata çıkmak zorundaydım. Asansör yoktu. Ben de vazgeçtim. Orada böyle girişte işte bir odada koltuklar vardı. Zaten saat gece 3'tü geldiğimizde. 4 saat falan otururum zaten dedim. 3-4 saat. Oturduğum yerde uyudum yani. Sonra kalktım işte. Ve otele gidiyorum. Birincisi yani tek kişilik bir oda lazımdı. Gece bir ses kaydı yapmam gerekiyordu. İkincisi bu gece yani bir ses kaydı yapmam gerekiyor. 3 kişilik oda değil, bana tek kişilik oda lazım. Bir de tabii ki 4 katı bu valizle çıkmak istemedim açıkçası. Çünkü dizlerimde sıkıntı var. Öyle çok zorlamaya gelmiyor. Merdiven hele doktor kesinlikle yasakladı. Yani O yüzden dedim sağlık önemli. Dizlerimi mahvedemem. Bak düz yolda öyle zorlanmıyorum ama merdivenler beni mahvediyor. Dediğim gibi. Şimdi sabah kalktım. Iğdır'ın, bu arada Iğdır'da ne kadar çok çay evi, çay ocağı varmış. Azer Otel diye bir yer var. Bilmiyorum nasıl bir yer. Yani internetten buldum. Baktım işte Google amcaya sordum. Oraya gidiyorum ve bugün 12'de oyun var. Gideceğim, oraya yerleşeceğim. Gece orada kalacağım ki tek başıma ses kayıtlarını bitireyim, yapayım, edeyim. Durum bu. Umarım geceleri de sesli, böyle sürekli hareketli bir yer değildir. Caminin arkası dediler. Neyse kapatayım da, güzel bir camiymiş bu da. Bakalım. Otele yerleştim. Fena otel değil, benim tam da işimi görecek. Arka tarafa bakıyor, arabaların sesi olmaz. Şimdi diyorum ki bir çay içeyim. Su alayım, sonra otele gideyim. 12.30'da da oyun var. Bak gelirken her yerde çaycı, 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 çay ocağı vardı. Sanki memleket çay ocaklarından oluşuyor Iğdır. Şimdi otelden çıktım. Otelin yakınında çay ocağı arıyorum. Bir çay içeyim diye. Bulamıyorum. Enteresan. Bu. Her yer ama, her bütün sokaklar çay ocağıydı. Şimdi otelin yakınında yok. Belki buluruz. Bakalım burada var mı çay ocağı? Yok. Göremirem. Iğdır bayağı büyük bir yermiş ya. Yani <laughs> düşünsenize, Türkiye toprakları ve ben 52 yaşındayım. Gitmediğim bir sürü, yani daha Türkiye'yi bilmiyorum yani, gezemedik, dolaşamadık. Neden? Şartlar. İsterdim Türkiye'yi gezmek.
Balık lokantası. Kolay gelsin. Hı hı. Ulan bir an dedim çay ocağı mı acaba, değilmiş. Bu sokaktan giriyoruz. Var var ya da yok yok artık. Çok fazla dolaşamam. Aha. Bulduk bir çay evi. Hadi bismillah. Allah bir çay içeyim öyle gideyim. Kapatıyorum şimdi. Bizimkilere nispet yapacağım. Evet, çayımızı içtik. Şimdi gidelim otelimize. Otel Konak. <coughs> Ha bir de markete uğrayacağız, su alacağım. Belki otelde su yoktur, ne olur ne olmaz. Şuradan su alalım. Evet, biraz dağınık dağıldım yani. Otele yerleştim de şimdi çıkacağım tekrar. Oyun var. Oyuna geçeceğim. Lan nereye takıldım? Böyle işte. Özellikle arka odayı istedim ki şey olmasın. Ses az olsun diye. Çünkü gece ses kaydı yapacağım. Gece de çalışacağım yani. Sonra yarın oyun yok ama yarın yoldayız. Van Erciş'e doğru yola çıkıyoruz. Böyle işte. Neyse. Hadi bakalım geçelim salona. Belki yolda bir çorba içeriz yani. Evet, kahvaltımı ettim ve salona geldim. Şu merdivenler beni öldürüyor ya. Umarım salon iyidir.
Hadi geçelim salona.
Daha gelmiyorum abi. Ben su almaya gidiyorum abi, tamam mı?
Tamam, nereye iniyoruz?
Bak buradan git abi. Kuliseler, kuliste.
Tamam. Oo, salon güzelmiş. Salon güzelmiş. Vay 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 vay. Ben burada oyun oynarım. Sahneyi yapmışlar da eksik yapmışlar. O kadar uzak oturmuyoruz biz yan yana. Yakın oturuyoruz. Güzel olmuş. Çay getirdim size.
Eyvallah ya. Çevrenlerin çok olsun Murat ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın görüşmeyeli?
O 10 numara 5 yıldız.
Ayrı kaldık.
<laughs> Abi sahne güzel.
Ayrı düştük.
Sandalyeleri yanlaştırırsak problemimiz yok. Az önce arkadaşlara diyorum ki oyuncu olduğumu hissettirin işte böyle ya. Bak sahne 10 numara, sahne arkası 10 numara. Bak kulisin var. Ne abi öyle?
Aslında ne düşündüm biliyor musun Murat? Sen şimdi bu çekimleri yaparak bizden sonra gelecek tiyatrolara da çok iyi bir şey bırakıyorsun.
Söyleyeyim.
Done bırakıyorsun.
Iğdır İl Kültür Turizm Müdürlüğü'nün sahnesi 10 numara.
Müdürlüğü, evet. Yani devlet tiyatrolarının salonu gibi diyebiliriz.
Aynen, kulisleri de gayet güzel. Yani bana bunlarla gelin abi ya. Spor salonundan kültür merkezi, tuvaletten sahne falan. <laughs> Bu ne ya? Budur abi işte ya. Şimdi oyunun finalini bak. Finalini kamerayla çekeceğim. Finalini kendim çekeceğim.
Bunlar hep kayda alınsın. Ha?
Neyse usta.
Neyse tamam ben bak. İki tane güzel kadın oyuncu bulmuşum. Bak cesaret gösterdiler. İşte kadın cesareti bu biliyor musun?
Öyle mi?
Ha, bak erkeklerden bile cesur kadınlar.
Peki o zaman. Buyurun şöyle alalım. Bak bu anı çekiyorum. Şahitsiniz. Peki. O zaman beni sınava tabi tutmuştun. Beni güldür demiştin.
Ha.
Onlar seni güldürebilecek mi?
Tabii güldürebilirler.
Güldürürler mi?
Ha?
Hadi.
Kahkaha at mesela.
Nasıl güldür?
Güldürelim ay şu an.
<laughs>
<laughs> <laughs> Bir dakika, bir dakika taklit yapmadan.
Alkış, alkış, alkış.
Ben sizi güldürebilirim.
Al.
<laughs>
Evet Ayşe.
Ben sizdeyim ama güldüremem.
Tamam siz o zaman.
Trajedi yaparım.
Nasıl trajedi?
Tamam yapalım.
Nasıl mesela?
Yap.
Yapayım. Shakespeare'in çok güzel bir Hamlet oyununu biliyorsunuz zaten.
Evet.
Oradaki bir tiradı yapabilirim.
Vav, eyvallah.
Size evet.
Oo, o zaman alkışlarla bakalım.
Alkış, Ayşe alkış.
Buyurun. Evet.
Ey göklerde yaşayanlar, ey dünya, daha ne olsun? Cehennem önüme mi gelsin? Ne yüz karası şey bu? Tut kendini yüreğim, tut kendini. Ve siz ey sinirlerim, gevşeyin birden, gerilin, gerilin, destek olun bana. Beni unutma mı dedim? Hayır, hayır zavallı ruh. Şu çılgın kafa durdukça çıkmayacak, çıkmayacaksın beynimin defterinden, yapraklarından. Yılan, yılan, zehir yürekli, zehir yürekli kadın. Bundan sonra şu parolon bu. Ya, heyecanlandım.
Ayşe var ya,
Alkış!
Ya demek öyle amca. Sen buymuşsun demek. Öyleyse şöyle olsun bundan sonra parolon. Tanrı seninle olsun. Unutma beni. Yemin ettim ki unutmam seni.
Bravo, bravo, alkış be. İşte bu.
Bravo!
Hadi Memiş.
Bir dakika, sizde var mı bir şey?
Abicim gidebilirsin.
Birazcık heyecanlandım.
Ya kahkaha attı ya semada.
Ama ben var ya, ben bir şey söyleyeyim. Ne? Bir dakika. Gelin şöyle şuraya gelin. Yalnız şunu söyleyeyim. Tamam, çok güzel tirat attınız. Bravo. 10 numara
Biraz heyecanlandım
Ayşe'cim tebrik ederim.
tekrar değil.
ya, kusura bakmayın.
Olsun inşallah.
Olur olur.
Heyecan olmazsa bu iş mi olur?
Yalnız şunu söyleyeyim mi? Basite almayın. Şuraya çıkıp, şuraya çıkmaya cesaret göstermek büyük bir marifettir. Herkes bunu yapamaz. Ben çok insan gördüm. Günlük hayatta rahatlar falan. Ama şuraya çıkıyorlar, eli ayak birbirine karışıyor. O yüzden büyük bir cesaret ki cesareti olan her şeyi yapabilir. İnancı olan her şeyi yapabilir. Bırakın oyuncu olmayı, insanın cesareti varsa ve inancı varsa ve gayreti varsa yapamayacağı bir şey yoktur. Ölüyü diriltmekten bahsetmiyoruz. Ne bir laf vardır, sen bilirsin onu.
Kader gayrete aşıktır. Yeter ki gayret.
Aynen öyle. Efendim, elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce bir tebessüm olmaya çalıştık yüzlerde. Bunu başarabildiysek ne mutlu bize. Ağlatmak tabii ki kolaydır gibi gözükür ama böyle oyunculukla ağlatmak zordur. <laughs> Günlük hayatta ağlatmak kolaydır. Ama tebessüm ettirmek gerekir. İnsanın insana tebessüm ettirebilmesi çok önemli. Bu bizim borcumuzdur diye düşünüyorum. Güler yüzlü olalım birbirimize, birbirimize sarılalım, birbirimize tebessüm ettirmeye çalışalım, ağlatmaya değil. Ve hep beraber olalım, hep beraber olalım. Allah artık hepimizi güldürsün ya. Her şey gönlünüzce olsun. Ağlayacaksanız da mutluluktan ağlayın efendim. O zaman hep beraber selam verelim.
Hep beraber bir selam verelim. Hep beraber.
Adet yerini bulsun hep beraber.
Oyunu beğendiniz mi efendim? Evet. Gerçekten mi? İşte bu bizim için... Vallahi ben bu...
Gelen güzel oyunlardan biri, en güzel oyunlardan biri.
Ah vallahi şimdi...
Aynen hocam, üniversitede profesör. Şöyle <clears throat> yani aslında bu kadar az olmasının sebebi de sanırım geç haber verildi. Biz açıkçası çok üzüldük Iğdır adına. Gerçekten hani keşke herkes gelseydi, burada tıklım tıklım dolu olsaydı. Ama eminim haber verilmediği için. Yoksa böyle güzel bir oyun kaçmazdı.
Vallahi beni 50 kişi aradı.
Emeğinize yüreğinize sağlık.
Beni 50 kişi aradı.
Evet.
Bilmiyorum buralar gelmişler mi?
Ama bir de ben bir şey söyleyeyim.
Aradılar ama.
Evet.
İstanbul'da bile birçok yerde böyle güzel bir sahne yok. Iğdır gerçekten bu konuda çok şanslı. Bu yüzden de bütün tiyatroları buraya oyun sergilemeye davet ediyorum. Hepsi gelsinler.
Biz sizi yine ağırlayalım. Yine gelin lütfen. Gerçekten biz seni ağırlayalım.
Sen yine tirat oku. <laughs> Peki.
Lütfen bekliyoruz.
Teşekkürler. Başka bir oyunda görüşmek ümidiyle diyorum. Hoşça kalın.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Harikaydınız.
Sağ olun.
Efendim?
Çok sağ ol.
Tabii ki çekiniriz, tabii ki.
Beyciğim, çekinelim mi?